AK Parti'ye gönül vermiş değerli hemşerim, ben Mahmut Arıkan. Sizlere bir teşekkürle başlamak istiyorum. Bir önceki seçimde sizlerin de oylarıyla milletvekili seçildim. Evet, sizlerin diyorum çünkü bütün menfi propagandalara rağmen AK Partili pek çok hemşerim bana oy verdi. Kayseri'yi temsil etme görevini verdi. Mecliste sadece ülkemiz, milletimiz ve Kayserimiz için çalıştım. Milli ve manevi değerlerimizin hep yanında oldum. Diğer milletvekili arkadaşlarımla her zaman takım olma gayreti gösterdim. Bana güvendiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi önümüzde bir seçim daha var. Şehrimizde uzun zamandır bir sıkışmışlık hissediyoruz. Ve bunu da en çok AK Parti'ye gönül vermiş hemşerilerimden duyuyorum. Ben tam da hepimizin değişim istediği bir anda sizlere yeni bir yol sunmak için aday oldum. Bir değişim istiyoruz ama asla tehditkar değil, mütevazi bir değişim istiyoruz. Sizin de bana dediğiniz gibi şehri bugüne kadar yöneten ağabeyimizin görev süresinin dolduğunu söylüyorum. Bir dostu, bir kardeşi olarak ona hep birlikte teşekkür edelim diyorum. AK Parti'ye gönül vermiş değerli hemşehrim, 31 Mart'ta bize oy verin. Daha önce yaptığımız gibi değişime ama güzel bir değişime birlikte imza atalım.